Sevgili dinleyenler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Efsane Radyo'da şimdi e,
Evet, Murat Çağımlı'yı dinledik.
evet.
Gerçekten sıcak bir Adana şivesi, bir başka Adanalı bir at dünyası. Yani benim diyor ömrüm diyor atçılığa, kalbim atçılığa diyen F Medya'nın da kurucusu, sahibi Ercan Fırtına telefon hattımızda, canlı yayınımızda. Çok uzun yıllardır atçılık camiasının içinde, sektörel dergiler dışında, önemli sitelerde ve Akşam Güneş, Fotomaç ve bugün de Fanatik gazetelerinde at yarışı yazarlığı yapıyor. Gerçekten atçılığa adanmış bir ömür ve kalbi var. Adanalı tabii kebabı yemeği çok seviyor. Onu da yemek yemeyi de seviyor.
Sadece kebabı mı seviyor abi?
Evet.
O meşhur tavaları var.
Ali Pek, evet, evet izliyoruz sosyal medyadan.
Evet.
Sevgili Ercan Fırtına, hoş geldiniz.
Saygılar, sevgiler. E, tüm atçılık camiasına, bizleri takip eden e, radyo, radyonuz dinleyicilerine saygı ve hürmetlerimi iletiyorum.
Evet, şimdi iki aydır yarış yok. Binlerce, on binlerce, hatta iki yüz binin üzerinde emekçi insanın ekmeğini, geçimini sağladığı bir sektör. Bir başka dünya ve yarışlar yok. Ne diyeceksin Ercan Fırtına?
Şimdi Sayın Söylemez, e, biliyorsunuz dünyaya diz çöktüren koronavirüs yani kovid on dokuz salgın hastalığı pandemiye dönüştü. E, Dünya Sağlık Örgütü tarafından. Dolayısıyla olağanüstü bir süreç yaşıyoruz. Yani bunun önce bilinciyle e, hareket ederek e, tabii ki atçılık camiası da bundan en büyük zararı gören e, bir camia olduğunu e, düşünüyorum. Zira e, temaslı sporlar içerisinde en masum olan, en az teması olan kesinlikle ve kesinlikle e, yarışlarımızdır, atçılık camiasıdır. Biraz önce Sayın Murat Çağımlı dinledim e, Facebook hesabınızdan. Müthiş konuştu. Gerçekten olağanüstü konuştu. Kendisine öncelikle teşekkür ediyorum. Fakat kendisine tek bir sistemim var. Bize konuşacak bir şey bırakmadı.
<laughs>
Yani tekrara girmemesi adına, aynı şeyleri söylememek adına elimden gelen gayreti sarf edeceğim ama tabii ki o bütün e, sektörün sorunlarını, en azından bazı şeylerini söyledi.
Evet.
Şimdi Rifat abicim, bir atın e, aylık bakımı yani altı milyar yedi milyar arasında değişiyor. Neden? Çünkü buna bakan seyis kardeşimizin e, maaşı var, sigortası var, atın otu var, yemi var, suyu var, şusu var, busu var, ilacı var. Yani var oğlu var açıkçası.
Evet.
Dolayısıyla bu iki aylık süreç e, hiçbir kazanç elde etmeden, ki burada bir antiparantez açayım. Yani sanki iki aylık süreç olsa Bütün atçılar da aynı şekilde kazanacak mıydı? Hayır tabii ki.
Evet.
Ne, niçin? Atınız başarılı olursa on iki attan az olan yarışlarda ilk dörde giren, on iki attan yüksek olan yarışlarda da ilk beşe giren atlar e, dereceden e, pay alacaklardı. İkramiyeden pay alacaklardı.
Evet.
Dolayısıyla iyi koşan atlar e, kendini amorti edeceklerdi. Bir kazanç elde edeceklerdi ama bunun yanı sıra zaman zaman atçılıkta işler iyi gittiği gibi e, kötü de gittiği günler olabilir.
Evet.
Atınız formunda olmayabilir. Yani bunları da kabul etmek lazım. E, dolayısıyla bu gerçekten e, atçılık camiası adına, yani bunun büyük atçıyı da ayırmıyorum, küçük atçıyı da ayırmıyorum, kesinlikle ayırmıyorum. Neden ayırmıyorum? Çünkü büyük başın büyük belası olur derler ya.
Evet.
Yani onun da kendine has bir e, aylık ödeme e, sıkıntıları vardır, yüzde yüz vardır. E, bunun yanı sıra e, at sahibi, antrenör, jokey ve seyislerimiz. Tabii burada bana göre, benim şahsi hesaplarıma göre herkes nasibini aldı bu olumsuzluktan. Bunu kötü anlamda söylemiyorum ama e, en büyük e, zararı gören bana göre öncelikle at sahibi oldu.
Evet. Evet.
Çünkü hiçbir kazanç yok. Tabii bunun yanı sıra at, antrenör arkadaşlarımız da atları koşmadığı için e, alamadılar, ikramiye alamadılar. Jokeylerimiz keza öyle. E, seyis arkadaşlarımız hadi bir nebze tamam e, iyi günler geçirmiyoruz ama en azından maaşlarının ödeyen at sahiplerimiz en azından var. Büyük çoğunluk olarak söylüyorum bunu. En azından onu absorbe edebiliriz bir taraftan. Ama at sahibi gerçekten çok büyük yaralar ve e, derin acılar aldı diye düşünüyorum. Yani burada esasen şuna bakmak lazım. E, biz hipodrom olarak özellikle burada Sayın Serdal Adalı Başkanımızın, yani ayakta alkışlamak istiyorum. Gerçekten can siperhane çalışmaları var ama sosyal medyada hala bazen bilenler bilmeyenler e, bazı şeyler ya işte daha etkin olabilirdi falan diyorlar ama inanın sanıyorum bunu vicdanen de söylüyorum. Sayın Başkanımızın ve yönetim kurulumuzun yani e, bu süreçte e, olağanüstü çabalarını yani görmemek bence doğru olmaz diye düşünüyorum.
Evet.
Hakkaniyetsizlik olur diye düşünüyorum yani.
Evet. Pe- peki ne olacak?
E,
Yani şimdi dün Sayın Türkiye Jokey Kulübü Başkanı, tabii o da bir Adanalı hemşerimiz, kendisiyle de iftihar ediyoruz. Yani o makamlarda daha önce de Behçet Homurlu gibi çok değerli bir büyüğü vardı Adanalı'nın.
tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet.
Bugün Serdal Adalı.
Peki ne olacak? Yani ya dün beş Ocak gazetesinde sevgili Ergun Kara'nın özel haberinde de vardı. iki yüz kırk bin emekçiden söz ediliyor. Yani bu işten geçimini sağlayan. Bunun yanında da atların herhalde koşması gerekiyor. Yani ahırlara hapsedilip orada kalması onlarda sıkıntı da yaratıyor herhalde. Ne olması lazım? Yani bu işin...
Abi şimdi açık konuşayım, bu yarışlar bir şekilde başlamak zorunda.
Evet.
Yani burada benim e, mu- muhatap aldığım, bunu kötü niyetle söylemiyorum.
Evet.
E, başta Sayın Tarım Bakanlığı, e, Sağlık e, Sağlık Bakanlığı, Bilim Kurulu ve Sayın Reis-i Cumhurumuz Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Yani ben bu dörtlü, dörtlü şeyin arasında kaldığını düşünüyorum karar merci olarak. Ama bu cuma günü yani e, güzel, yarın içimden bir his, inanın hiçbir şey bilmiyorum.
Yarın. Evet.
Sanki güzel bir müjdeli bir haber duyacağız gibi geliyor. Ve benim şahsi kanaatime göre de bayramdan sonra da bu işi çözeceğiz gibi geliyor.
Ercan abi varsa bir şey söyle ya.
Peki demek bir umut, bir ışığı yandırıyor yani.
Ama gazetecilik yapıyor bence.
Tabii gazetecilik yapıyor.
Yani var bir tüyosu aldığı bir şey. E, onu da söylemiyor.
Evet.
E, nazar değmesin diye.
Ya ya şimdi şöyle, şöyle bir şey var.
Ama net de söylüyor aslında. Evet.
Ee, Rifat abi bunun şöyle bir e, sıkıntısı var. Şimdi gün verdiğin zaman umutları yükseltmiş oluyorsunuz. Ama karşınızda da sonuçta bir devlet var karar merci olarak.
Evet, evet. O,
Şimdi yanlış çıktığı zaman da çok büyük hayal kırıklığı oluyor.
evet.
Dolayısıyla ben e, gün vermek istemem ama içimden geçtiği kadarıyla, hissettiğim kadarıyla diyeyim. Muhtemelen yani yarın Cuma günü öğleden sonra güzel bir karar ya da bir müjde gelebilir camiaya.
Evet.
Hani en azından tarih olmasa bile bir onay adına bir e, alt gruplara çalışma izni verilir.
Anlıyorum.
Hadi hazırlanın denebilir.
Evet.
Zaten biz cami olarak e, yarın hazırmışız gibi e, bütün e, eksiklerimizi giderdik. Artı emin olun, bakın bunu abartmadan söylüyorum. Devletimiz, hükümetimiz olsun, bakanlığımız olsun bize hiçbir direktifte bulunmadan Sayın Adalı ve ekibi e, talimatlarıyla bütün hipodromlarımızda, ayrım yapmıyorum ama e, bütün hipodromlarımızda diyorum ama ben Adana'da olduğum için en azından Adana'yı kısaca bir anlatayım.
Evet.
Hipodrom müdürümüz Bora Güral, Allah var, bütün ekibiyle birlikte yarın sanki at yarışı olacak gibi hazırlar. Artı e, temizlik firmamız var. Bu dezenfektan işleriyle uğraşıyor.
Bana fotoğraflar göndermiştin gerçekten.
Yüklenici firmamız. Aynen.
Yani bu hastanelere bu kadar özen gösterilmiyor.
Aynen.
Onu da belirteyim.
Rifat abi bir de şunu e, düşünürsek ne kadar değerli olduğunu da bu resimlerin anla. Yani asla bir bize bir telkinde bulunulmadan yani T C K olarak biz onu yaptık.
Evet.
Yani kimse bize demedi ki ya arkadaş işte böyle bir salgın hastalık var. Biz önlemlerimizi kimse söylemeden zaten aldık. Ya resimleri gördünüz, doğru mu?
Evet, evet.
Evet.
Ya onu zaten bunu montajlayıp YouTube'da yayınlarken o resimleri vereceğim.
Yani
Yani ben hiçbir hastanenin, sağlık kuruluşunun bu kadar titiz dezenfekte edildiğine tanık olmadım.
çok iyi olur.
Başta Türkiye Jokey Kulübü Başkanı Serdal Adalı, Adana'da da Hipodrom Müdürü sevgili Bora Bey'e de çok teşekkür ediyorum ben.
Evet, kesinlikle teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda yüklenici firmanın çalışan arkadaşlarına, Erkan Bingöl İnşaat'a çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten onlar da cansiperhane bu süreçte büyük e, katkıları oldu. Bunu da belirteyim. E, araç dezenfektanlarına varana kadar araçlar giriyor ya abi içeri.
Evet, evet.
Yani bu, bu araçlarımızı bile ben Adana Hipodromu'nda olduğum için söylüyorum. Yoksa diğer hipodromlarımızı da asla ayırmıyorum. Isı ölçerler, ateş ölçerler. Ben bile içeri giriyorum abi. Ee, günde bir defa hipodroma gidiyorum.
Evet.
Her girişimde yani e, normalde ben tanımayan yok orada. Siz de tanıyorsunuz.
Tabii elbette, elbette, elbette önemli.
Ama kesinlikle emir var. Girmeden önce benim bile kafama ateş ölçeri, o ısı ölçeri dayıyorlar. Her gün e, kendi ateşimi de e, öğrenmiş oluyorum bu vesileyle yani.
Evet.
Ercan abi.
E, bir şey soracağım, bir yarışsever olarak. Şimdi o atların koşmaması nasıl bir duygu?
Şimdi abi çok kötü bir duygu. Artı bir de bunun atlar tarafı var.
Evet.
Şimdi bizler bile normalde atlar bir defa şunu bir, bir defa bilelim. Yani atlar bizim, bak yemin ediyorum bunu içtenlikle söylüyorum, can yoldaşlarımız.
Evet.
Ya bu çok önemli bir kelime biliyor musun Rifat abi?
Can yoldaşı, evet.
Yani can yoldaşlarımız onlar bizim. Yani biz onlara sadece bir gelir kaynağı veya bir şey olarak bakmıyoruz. Yani biz bu atlara olan bir e, düşkünlüğümüz var ya. Murat Bey de az önce söyledi.
Evet. Evet.
Yani siz e, amiyane tabirle söylüyorum, çok özür dilerim. Murat Bey'in kafasına silah dayasanız zorla atçılık yaptırabilir misiniz?
Hayır, doğru.
Böyle bir şansımız yok.
Doğru.
Yani bu iş içten, kalpten, gönülden gelecek bunlar yani.
Çünkü büyük bir emek istiyor.
Tabii ki, tabii ki yani.
Aynen.
Kolay bir şey değil.
Aynen.
Ee, yani efendim abi.
Sevgili Ercan, evet. Dinliyoruz, dinliyorum abi.
Şimdi burada yalnız bir iki konuda ben ee, bir şey daha açıklamak zorundayım. Yani acı gerçekler denmez ama tamam, biz yarın bir gün Türk Varlık Fonu'na devrolacağız.
Evet.
Hatta olduk gibi bir şey de yani diyebiliriz yani usule.
Evet.
Fakat şu anda otoritemiz Tarım Bakanı.
Evet.
Yani e, biz de mesela yarışlar, şimdi hipodromda nasıl diyoruz mesela bir hipodrom, her hipodromda bir hipodrom müdürü var.
Evet.
Ama Yarışların olduğu gün, yarışların yapılacağı gün otorite Tarım Bakanlığı'ndadır.
Evet.
Yani tüm sorumluluk bakanlıktadır. Dolayısıyla yıllar önce mesela altı bin yüz otuz iki sayılı at yarışı kanunu var mesela. Burada da bir tane ek maddesi vardır. yedi bin sayılı ek maddede yani özel hesabımız var.
Evet.
Yani az önce Sayın Çağanlı'nın da bahsettiği hani biz, bizim paramız e, falan dediği bir hesap var. Buradan Cumhuriyet tarihinde ilk defa yeterli mi değil mi bu tartışılır.
Evet.
Fakat bir konuda yiğidin hakkını yiğide teslim etmek durumundayız. Ben vicdanen tarafsız bir adamım.
Evet.
Ve her at başına üç buçuk milyar ve her at başına yani siz beş ata kadar veriyor yalnız.
Evet.
Mesela yedi atınız var, beşine on yedi buçuk milyar alırsınız. Ve her at başı üç, üç buçuk milyar olmak kaydıyla.
Evet. Evet.
Antrenörlere iki milyar, jokeylere iki milyar bir defaya mahsus olmak üzere ödeme yapıldı. Ve Cumhuriyet tarihinde bir ilk oldu. Henüz yapılmadı, pardon özür diliyorum, düzeltiyorum.
Güzel.
Ee, sanıyorum on beşinden sonra T C K'ya listeler gidecek. T C K'da değer, yapacağı değerlendirmeden sonra atçılarımızın ve antrenörlerimizin e, hesaplarına bu parayı aktaracaklar.
Bayram öncesi bir nefes aldıracak.
Ya ama şöyle söyleyeyim, sosyal medyada yani ben haklıdır, yanlıştır, doğrudur asla ve asla kata bu işe girmem.
Evet.
Çünkü ben e, saygısızlık etmem, atçımızın da durumunu biliyorum.
Evet.
E, sosyal medya yıkıldı. Belki siz az çok takip ediyorsunuz.
Evet.
Hani bu para yetmez, az, e, işte normalde giderimiz altı yedi milyar. Biz iki aydır işte yarış yapamıyoruz. Tamam, kabul ediyorum ama ben en azından diyorum ya, en azından. Yani bir nebze diye bir kelime var ya.
Bir can suyu diyelim. Bir can suyu oldu.
Ya can suyu olmasa da bir oksijen diyelim buna.
Evet. Evet. Evet.
Ya en az bu aslında beş ata kadar olmasının bana göre sebebi, bakın bana göre diyorum. Şimdi herkes diyor ki ya benim yirmi atım var, sen beş tane veriyorsun. Bir de zaten altı yedi milyar harcama yapıyorum, üç buçuk veriyorsun.
Evet.
Ama inanın buradan ifade ediyorum. Bakın isteyen e, araştırıp yedi bin sayılı o özel hesabın e, maddelerine bakabilir. Orada demiyor bir mücbir sebepten dolayı atçıya bu para ödenir yazmıyor.
Ama buna rağmen atçıya bir oksijen dediğin gibi veriyorlar.
Ya abi verildi yani. Sonuçta verildi.
Verildi.
Yani beğenen olur.
Teşekkür de bilmemiz lazım. Evet.
Ya beğenen olur, beğenmez. Ama şimdi abi hani derler ya, damdan düşenin halini damdan düşen bilir.
Aynı, aynı.
Hani vallahi anlıyorum. Belki benim şu anda fiili olarak bir atım yok. Geçmişte vardı, Allah var.
Evet.
Ee, yarın da olmayacağını kimse garanti edemez, olabilir.
Evet.
Ama işte o atçımızın durumunu da empati yapınca sosyal medyadaki bu patlamanın Yani karşılığını kendimce az buçuk buluyorum yani.
Evet.
Ama yine de diyorum ki ya itidalli olalım. Ya bu süreç geçecek, olağanüstü bir şeydi.
Evet.
Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyadaki koca koca devletlere diz çöktürdü.
Evet.
Bu, maalesef bu pandemi böyle bir şey. Rifat abi.
Aynen. Bunu da kazasız belasız atlatıyoruz.
Atlatalım. Yani o
Hükümetimizin de bu konuda çabalarını destekliyoruz. Yani çok güzel yönettiler bu süreci.
ya zaten zaten dernekler, e, bakın ben geçenlerde de bir tweet attım.
Kendilerine evet.
Bunu da söylemekte burada sakınca görmüyorum.
Tabii.
Hakikaten çok kıymetli bir başkanımız var. Çok değerli. Yani e, yaşça benden büyüğümdür.
Evet.
Değerli bir abimdir. E, hemşerisi olmaktan da gurur duyuyorum her zaman olduğu gibi.
Aynen. Aynen.
Serdal Bey, Serdal Adalı Bey geçen üç beş gün önce, belki siz de Twitter'da denk geldiniz benim attığım bir tweette.
Evet.
Bizde üç tane dernek var. E, Türkiye Yarış Atı e, Yarış Atı Yetiştiricileri Derneği ki bu dernek, bu Tarif Başkanlığındaki bu dernek, yanlış bilmiyorsam Türkiye'nin e, üçüncü büyük derneği. Yani Türk Hava Kurumu, Kızılay ve Türk Hava Kurumu'ndan sonra üçüncü en çok üyesi olan bir örnek, e, dernek olduğunu biliyorum.
Evet.
Yani e, iyi, önemli bir S T K yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Aynen.
Artı İngiliz atlar, atçılarımızın derneği var Sayın Recep Avşar.
Evet.
Arap atçılarımızın derneği var. E, efendime söyleyeyim. Yani bunlar üçü birden ki defalarca toplandılar. Şimdi bir olay var ortada. Yarışlarımızın başlama süreci sürekli durum değerlendirmesi yaptılar ve en son toplantılarında bu üç dernek ortak bir karar aldılar.
on beş Mayıs'a hazırız dediler.
Hayır, ondan önce yani istifa etmeyi düşündüler üç dernek başkanı.
Evet. Ha, anladım.
Yani bir farkındalık yaratabilmek mi dersiniz bunun adına? Yani bir gündeme en azından biz de buradayız, lütfen artık yeter, bıçak yemeye dayandı mı dersiniz?
Tepkiyi, evet.
Bunun adını ne koyarsanız koyun, hiç önemli değil. Ama ne oldu biliyor musunuz?
Evet.
Her zamanki itidalli yapısıyla Sayın Başkanımız Serdar Bey e, hani bu süreci de gayet başarılı yönetti, onları ikna etti.
Evet. Ve sen de çok güzel bir,
Yani bu süreçte doğru olmayacağını, doğru olmayacağına e, karar verdiler.
evet.
Ve ben de bu aldıkları bu kararı sonuna kadar destekliyorum. Çünkü üçü de güzide derneğimizin gerçekten ses getirecek derneklerimizin başkanları.
Başkanları. Evet.
Dolayısıyla da böyle bir şey de yaşanmış oldu.
Ve yarın içinde umutlusun. Bu arada son olarak şimdi Soner Pekmezci'yi hepimiz severiz.
Buyurun.
Aklı başında birisidir. Soner Pekmezci. Ama bunun abisi Ali Pekmezci sürekli sosyal medyada fırsat bulduğu zaman buraya da,
Buraya da yazmış. Buraya da yazmış. Ama hala sallamalı diyor.
Sürekli bana, bana, sürekli bana.
evet, evet. Nedir onun derdi? Bir de şu mesela dedin ki sen hipodroma girerken beni bile dedi şey yapıyorlar, ciddi bir kontrolden geçiriyorlar. Bu süreçte sence Ali Pekmezci hipodroma alırlar mı?
Aynen, aynen, aynen.
Bence Ali Pekmezci geldiği gibi direkt e, pandemiden e, şehir hastanesine gider gibi geliyor. Öyle bir his var içimde.
Gide evet.
Bir de sürekli hatırlarsanız ben e, Hacı Bayram'ın çocuğuyum. Bilmem ne.
Evet.
Biz neren, biz nerenin çocuğuyuz Rifat abi?
Evet.
Gerçek. <laughs> Yani bunun Hacı Bayram'la
Ya bizler kimin çocuğuyuz yani? O Hacı Bayram'ın çocuğuysa biz neyin çocuğuyuz yani?
evet. Biz ama bak son, son derece Haza beyefendi işini seven, güzel işini yapan ama bu nereden bu hakikaten Hacı Bayram'ın mı başka bir yerden mi oraya bırakmışlar?
Vallahi ben e, meydan doğum evinde karışmış <laughs> olabilecek kanaati var ben.
E, düşünüyorsun. Evet, bu cevapla, cevap hakkı da var onun, bir gün kullandırabilir.
Tabii ki biraz sonra zaten muhtemelen bana e, her türlü şeyi söyleyecektir.
Söyleyecektir. Ercan Fırtına,
İnşallah Hamdi, Hamdi abi beni kurtarır inşallah. O kadar söylüyorum.
evet, Ercan Fırtına hocam çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada abi e, e, Beşir Kaya yazmış.
Ben teşekkür ederim.
Biz
Dar zamanda bu kadar olabildi. Bir gün inşallah
evet.
Ercan abi.
geniş bir zamanda konuşuruz.
Ercan hocam bir mesaj okuyacak Ahmet sana.
E, Beşir Kaya mesaj atmış. Fırtına Ercan koşmak için can atıyor. Akşamları iki kişi e, gezdiremiyoruz demiş. Bunu da söyleyelim.
Ee, Beşir, Beşir, Beşir Kaya'ya da buradan çok selam olsun.
Evet.
Beşir Kaya'ya tek benim tavsiyem şudur. Ee, onun bir e, menajeri var. Mintemir Özcan.
Evet.
Ona, ona biraz dikkat etsin, o anlar.
Ah, anladım.
Evet.
Mesajlar gitti.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Ercan Fırtına. Sağ ol.
Saygılar, sevgiler, bütün dinleyicilerinize de hürmetler.
Sağ ol. Çok bizi onurlandırdın. Sağ ol Ercan Fırtına.
Estağfurullah abicim.
Sağ ol.